Yo, İstanbul olabilir. En düşük İstanbul kapatıyor.
Ben İstanbul'da istemem şahsen.
Kimse İstanbul'u istemiyor. Ya İzmir'e gideceğiz kızım biz ya. Onur abi ucuza verecek bize.
İzmir'de ne kadar kira?
Ya Onur abiye 10 bine bağlarız ya.
Yani
Ne olacak?
Hayır, şey, onu demiyorum, ortalamaları.
ya bulunduğun lokasyona göre mesela Torbalı'da şu an oturan kiracı kaç?
15-20
17 bin liraya oturuyormuş. Benim baktığım evde.
bedava.
17 bin yıl sonunda sözleşmesi yenilenecek.
2 artı 1 miydi?
2 artı 1 90 küsür metrekare bir yer.
Oha.
Benim şey mesela yan tarafım şu an kendi oturduğum daireden bahsediyorum. Yan tarafım eşyalı kiralığa gidiyor mesela. Al şunu.
Ne abi? Ay.
Yan tarafta eşyalı kiralıya gidiyor. 25-30 bin lira bandında kiraya veriyorlar eşyalı.
Abi eşyalı kiralı %50'den %100'e kadar eşyanın kalitesine göre arttırıyor fiyatı. Bir de şimdi İda bu Denizli Antalya'ya çok yakın. Bir de İzmir'e de otoban var, tamam mı? Mesela işte biz orada oturuyoruz ya.
Buraya gidelim.
Diyelim ki ikimiz de oraya atandık. Ondan sonra biz var ya arabaya atlarız benim arabaya. İstediğimiz zaman Onur abinin yanına mangala. İstediğimiz zaman Antalya'ya bizim eve.
Oo, Hamza arabayı da çalacak.
Ha?
Hamza arabayı da çalacak.
Araba zaten benim kızım. Babam hiç sürmedi bile onu. Araba benim. Benim üstüme. Her kuruşunu ben ve Beyza verdik yani. Benim.
Parasıyla aldı adam ya.
Tabii canım. Çalıştım. Alın teri.
Bol bol Fortnite oynadı.
<laughs> Yok abartmayayım. O kadar değil de. O kadar da değil de. Şey mermi isteyen var mı?
Abi 4 kişi
Mermi full. Herkesin mermisi full herhalde ya. Allah Allah. Kimse mermi istemiyor.
yok ki mermi var ya. Keskin mermisi kullanmayacaksan at.
Biraz ortalara gidek.
At keskin mermilerini alayım.
Ha?
Keskin mermilerini.
Ha abi. 21 TL.
Tamam.
Ha. Oo abi senin bayağı ihtiyacın varmış ha. Tane
Sıyırdım hepsini. Kapasite büyük ev.
Bu tarafa doğru gidek ya.
20 adam kaldı. Biz 4 yönü vurduk ya.
sıkıntı yok abi. Zaten 40 kişi var. Onda birini almışız.
Bizim öbür Çatalot da nerede? Ha, Joseph.
Takılıyor tek başına.
Abi sen İzmir'in şeyinde mi oturuyordun? İlçesinde mi oturuyordun? Yani şehir merkezinde değil de.
Yok merkezi sayılır ya bizim. Ya merkezi değil mi? İlçesi gene ya. Merkez.
Erdal abi mi öyleydi?
Ha.
Ha, abi vallahi bizim bu Antalya'da mesela Finike var, tamam mı?
O da ilçesinde.
İnanılmaz bir yer ya. Finike olsun. Efendim söyleyeyim Manavgat olsun. Bunlar merkezden bile daha güzel.
Abi şu ota geçsek mi ota?
Abi şurada çatışma var. Gelin gidelim ya. Yine amele gibi bekleyeceğimize gelin gelin.
Hadi gidelim ya aynen.
Zaten son el.
Silahın otomatiğini bulsaydım, şey renklisini bulsaydım güzeldi.
Gel abi gel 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 gel. 3-5 katliam yapalım.
Sollu çalının oradan doğru gidelim şöyle bir ince.
Bir daha cam bas. İlk yardım çantası var.
Öyle kayın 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 gidelim şuradan.
Burada da cam var. Aa, burada adamlar var bak. Şurada adamlar var işte. Gitti.
Nerede?
Şu çatıda adam var. Sniper'lar.
Tamam biz de sniper'ız abi. İki sniper bir ipte oynama.
O 39. 26. Onanın. Oha. Çok fena sıkıyor.
Düştü. Sniper dediği anda düştü.
Oha, helal olsun abi. 26 arkadaşını kaldıracak namussuz
Adam
107.
ya.
Aynen. Orayı kır kır kır.
basabiliyorsan bas abi. Can attı, can attı.
Bastım abi.
Üst kata çıkıyor biri, üst kata çıkıyor biri.
Can basıyor namussuz.
Nasıl ya?
Bir şey olmaz ya. Mor yok. Aha bana da bastı salak.
Adam aşağı atladı.
Bir üst katta ya.
Aşağı atladı Hamza.
Korkudan atladılar ha, benim korkumdan. Aa, burada salak. 100 vurdum.
Ya da yanaşmamız lazım. Alan gelecek.
Bizim arkadaş da burada.
2 saniye alan geldi. Gel.
Beyaz aldı boruyu. Bir tanesi aldı boruyu.
Yanaştık size.
Arkadaşı burada. Arkadaşı burada. Alt katta iki kişi. Motherfuckers. Ah be.
Geliyor.
Alt katta iki kişi. Bizim arkadaş beni niye bıraktı ya? Jose. Salak Jose. Ne güzel alacaktık onları. Bir daha beni sıyırdı orada. 25 saniye ne ya? Yuh.
Ot attı lan buraya. Herif burada ot attı buraya.
Abi senin bu silah ne? Gri silah.
Aa adamlar burada. Allah belanı vermesin.
Bana ne?
Adamların içinden geçtim lan.
Hepsi buraya geldi.
Ben uzaklaşayım en iyisi ya. Öleceğiniz mi siz? Geleyim yoksa.
Ben uzaklaştım.
İdoş'a gidiyorum.
Şu dağdan bakalım.
Oha, pezevengin çocuğu. Geliyor.
Böyle bir tık kıyın kıyın gidebilirsem.
Adam olan bir ki.
Hop uçarak gidiyorum.
Allah. Siktir ya. Adam buraya pusmuş ya.
Aa, adam var şurada. Bir daha dikkat. Bak şurada. Çok yakın.
Bir rahat durur musun?
Oo, tepede adam var. Dur şey atacağım.
Abi 30 saniye dayanmanız lazım. Abi dayanmanız lazım 30 saniye.
Dur bir daha dur dur dur. Bir daha gel kaçalım, gel gel gel. Şey attım bak, zıplangaç. Woohoo! Uçan zil.
Dayan 30 saniye.
Beni takiple, beni takipleyin. Ben güvenli bir yere gidiyorum.
Kaçıyorum.
Sağdaki tepe en güzeli bak.
Beni takipleyin.
Şuraya şuraya.
Heh, aynen en güzeli orası.
Çok iyi geldim. Hı.
Hadi 8 saniye kaldı dost sıçım ama. Sıç beni oyun.
Adam da geliyor.
Oyun sıçacak şimdi beni. Sıçtı.
Vur bana, vurdur bana.
Lan buraya niye gelmediniz?
Bildim ben döndüm. Kıbleye şaşırınca döndüm.
Ben burada loot topluyorum. Siz neredesiniz? Tamam, size geliyorum.
Of roket
Ayrı durmayalım.
Ya da mermi var mı? Sen de azıcık versene bana.
Gel.
Bende full var abi, vereyim dur. Yanınıza gelmeye çalışıyorum da gelemiyorum.
Bomba atar da alabilirim.
Hah gel abi.
Ver abi.
Köprüde adam.
Şey de olur.
Aa, tamam bu kadar.
Ne o? Kit olur, kalkan olur.
Aynen.
Şu herife kit yok mu? Kit verelim ya. Canı yok bu herifin. Karşı tepeye indi adam.
5 tane salak bir de istiyor. Simgeyle istiyor. <laughs> Ezme. Can verin diyor bana.
Abi sağlı gitsek mi şuradan? Gidebilir miyiz? Buradan suya düşsem ölür müyüm lan?
Ölürsün.
Suya düşsek ölmeyiz.
Deneyelim mi?
Ya hak.
Ya atladım ben. Aa!
Ben de atladım.
Vallahi ölmedim. Hamza gel sağlı sağ. Atla atla suya ölmüyordun.
Abi şunu gerçekten yapmayı çok isterdim ya. Ulan bu yaz denize de hiç gitmedim ha.
Ben de.
Aa, bize çok kötü alan verdi.
Boşa geçen bir ömür.
Vallahi alan bize çok kötü verdik.
Adamlar kesin burada.
Kıyım kıyım gideceğiz abi.
Süpürgenin sapı var.
Abi burada biraz bekleyelim mi? 16 kişi var. Birbirlerine azıcık yesinler ya.
Dur ben şu kalkana basayım da.
Ben şu çalıya düşeceğim.
Bu bizim salak kime sıkıyor? Vursana çocuğu.
Abi her türlü yanaşmamız lazım bizim.
Silah isteyen var mı?
Bence şu sağlı sağlı yanaşalım.
Bir tane. Aynen yanaşalım hadi. Yanaşmalar gibi yanaşalım abi.
Buradayım. Burada çalı var, çalıdayım. Sakin burası, temiz.
Aa sıkıyorlar. Sıkıyor kahpeler soldan. Dikkatli olun.
Bir işaret verse. Küçük bir abi sağ eve gidip şansımız var mı?
Herkes pusuyor abi.
Sağ eve gitsek.
Aa sağdan geldi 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 piçler. 32 32 32 odaklanın beyaz. Ah be, aynı anda sıksak namuslu ölecek belki. Yıkın abi. Kaçıyor. 32. Düştü be. Düşürdüm salağı.
Şarjör yenileyelim abi.
Eve gitmemiz lazım.
Kıyım kıyım alana.
Burası alanda.
Uçan mal var. Uçan malı indirmem. Uçan mal sağımıza geçti. Bizi arkalayacak. Uçan mal burada. Acil destek, tam destek. Bana acil destek, tam destek. İçeride.
Alana girmeye çalışın.
Burada. 90 aldı boruyu. İki defa pompalıyla.
Alana alana alana.
Boru gibi boru.
Düştü.
Alana.
Adam geliyor. Burada biri var. İki kişi var abi. Çok dikkat edin.
Bomba atıyorum oraya. Abi burada.
At abi, at at at. Aferin.
Adamlar burada.
Zıplangaca çıkmaya çalışıyor salak.
Bitti.
İşte bu be.
Harikayım be. Harika.
Adamsın. Sağa açılacak
İki kişi.
Biri var biri.
iki salak.
İki kişi birden.
Açıldı iki salak. Adamsın abi be.
Üç kişi birden geliyor.
Bazuka atacak gibi.
Dört kişi birden geliyor.
Aa solda adam var. İda solunda solunda. Ha öldü.
Avlandı.
Kaçıyorlar bizden ezikler, iki kişiler onlar. Bir de araçlama. Kazanabiliriz.
Adam burada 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 arkadan geldi.
Hiç acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Onlar iki kişi, biz dört. Hadi buna odaklanalım. Hadi. Gel lan buraya.
Yes.
İşte bu. Harikayız be.
Alırız buraya.
Çok güzeldi. Çok güzeldi be. Vallahi süper oyunda.